Arkadaşlar bugün mezat sonrası Olcay Başkan'ın bürosuna geldim.
Hatta onu seyrettim mesela. 1500.
Fatih Beyler, Olcay Başkanlar. Sağ olsunlar. Yorgun olmasına rağmen <laughs> değil mi? Bugün epey yorgunsun öyle gözüküyor biraz.
Vallahi abi evet biraz.
Ha?
Ya bazen o şey olmuyor, belli olmuyor.
Ha, bana bir
Ya çok uyumaktan yoruluyorsun bazen ya da çok çalışmaktan.
bana bir vaktini ayırdı.
Bir denge olmalı yani o işte.
Ha. Sizin ve benim merak ettiğimi düşündüğümüz soruları kendisine soracağım şimdi.
Beraber.
Artık kendisi bize neler söyleyecek hep merak ediyoruz. Olcay Başkan'ı hepiniz çok merak ediyorsunuz biliyorum. O bakımdan hep mezatlarda gördünüz. Bir de burada kendisi görün istedim. Sizin adınıza ben sorsam. Başkan, sen kaç yıldır buradasın ve yönetimdesin? Onu bir
Şöyle ben 5. senemi geçiriyorum yönetim kurulu olarak.
5. sene.
Bir tanesinde ilkinde başka bir yönetim kuruluna beraberdim.
Evet.
Sonra 4 keresinde de kendi başkanlığım ve ekibimle beraber çalıştım.
Kooperatif Başkanı olarak 4 yıldır kooperatif başkanısınız ve ekibiniz Fatih Beyler işte herhalde ekipte.
Evet. Fatih kardeşim var, Cüneyt, Taner abim, Muhittin abim var, o aramızda yok, bir ameliyat geçirdi.
Hmm. Ha o evet şeyde görüyoruz hep mezatlarda falan.
Evet.
Aynen.
O da sevdiğimiz, bize yardımcı olan abilerimiz.
Ha. Peki daha önce sizin mesleğiniz yine burayla mı ilgiliydiniz siz yoksa farklı bir iş mi yapıyordunuz?
Yok, ben uzun
Onu merak ettim.
seneler bayan kuaförlüğü yaptım ben.
Hadi canım.
Tabii.
Ciddi.
Aynen.
<laughs> Aa, bu sürpriz oldu. <laughs>
Ondan sonra bir değişiklik istedim hayatımda.
Ha. Ha.
Teyzemin oğlu reklam şirketinde çalışıyordu.
Aa, bu çok ilginç.
Onun çalıştığı şirkete gittik.
Ha.
Bir film çıkışı operatörlüğü görevini üstlendik orada.
Ne film çıkış?
Film çıkışı operatörlüğü reklam ajansında.
Aa. Aa, o da değişik bir iş. Evet.
Sonrasında tabii ülkedeki devalüasyonda 2001 senesinde olan devalüasyon krizde biz o şirkette 58 kişi falan çalışıyorduk.
Ha, kriz olan kriz olmuştu. Ha.
Ondan sonra 13 kişi falan işsiz kaldık.
Tamam.
Bizim o zamanki patronlarımız çalıştığımız şirketlere dağıttı bizi ama o anki hayat şartlarından dolayı biz hayatımızı idame ettireceğimize inanmadığım için kendi adıma daha doğrusu değil.
Ha. Orada ne kadar kaldın? Epey bir zaman geçti mi orada?
Kaldım bir 4-5 senemi geçirdim orada da.
Kuaförlük o da uzun muydu o da?
Kuaförlük de uzundu.
O.
O da uzundu.
Ben sizin babanız Turan abi de bir sanki balıkçı mı? Sanki ondan mı acaba dedim ama.
Onlar, o babam askeriyeden emekli benim, askeri tersaneden.
Aa.
Naldöken askeri tersanesinden emekli.
Ha.
Oranın boya atölyesinin şefiydi kendisi. Ama aynı zamanda teknemiz vardı.
Ha. Ha, ondan dedim. Acaba balıkçı da sen de oradan mı bağlantı oldu dedim ama.
Tabii amcam balıkçı, dedem de var balıkçılık, amcalarım da var.
Ha.
Bizim de bir teknemiz vardı. Babam fırsat buldukça denize gidiyordu.
Ha. Şey amatör yani şey hobi.
Yo, amatörce değil, profesyonel.
Ha, siz bayağı avlıyordunuz.
Profesyonel babam avlıyordu, ben değil. O zamanlar yani bahsettiğim zamanlarda.
Turan abi. Tamam. Ha. Anladım.
Eve destek olmak açısından. Ben de sonra işsiz kalınca buraya geldim.
Ha ha. Ekstra yapıyordu.
İşte burada karışan yok, eden yok.
Allah Allah. <laughs> Ha.
Kendi işinizi yapıyorsunuz falan.
O geldim dediniz o 5 yıl önceki mi?
Yo, 2001 senesinden bahsediyorum.
İlk gelişiniz. Ha, daha öncesinde de geldiniz. Tamam.
2001 işsiz kaldığımızdaki zamandan bahsediyorum.
Ha.
Geldim, hoşuma gitti burası. Tekneyle denize falan.
Böyle balığı mı seviyordunuz? Yani Öyle bir şeyiniz mi vardı?
Yani sevgi değil, biraz hayat idame ettirmek adınaydı mücadele.
Bir mecburiyet gibi de mi oldu? Ha.
Ortamda hoşuma gidince dedim ki yapılabilir bir iş.
Öyle. <laughs> Tamam. Oo, çok değişikmiş ya.
Sonrasında buraya işte balıkçılık yaptım kendi teknemle falan.
Ha.
Profesyonelleştim. Tabii o zamanlar anlamıyordum bu işten.
Anladım. Ha.
Sonra sonra zamandan öğreniyorsunuz, profesyonelleşiyorsunuz.
Tabii tabii.
Sonra işte bir kooperatif mevzuatına girdik.
Girdiniz, şey yaptınız, ekibinizi kurdunuz.
Ekibimizi kurduk.
<laughs>
Ben layığıyla işimizi yaptığıma inanıyorum yani.
Tabii tabii çok yani.
Ekibim de yani ona keza biz güzel işlere imza attığımıza inanıyoruz.
Hmm. Ya şöyle söyleyeyim, ben Mavişehir çekmeden önce aslında çok fazla değişik mezatları çekiyordum.
Evet.
Yani Mavişehir çektikten sonra millet öyle bizi bir bağladı ki buraya. <laughs> Senden dolayı tabii bu. Yani seni çok fazla insanlar tuttu, beğendiler böyle.
Şimdi biraz o şöyle bir durum aslında. Benim kendi felsefemde şu var. Ya bir işi tam yapacağız ya da hiç yapmayacağız.
Ha, çok güzel, aynen.
Bu düşünceye sahip olduğum için başarılı olduğumuza inanıyorum ekip olarak.
Kesinlikle çok iyisiniz.
Çünkü diğer arkadaşlarımda da bu düşünce yapısı var.
Evet. Doğru doğru. Kesinlikle çok başarılısın.
Onlar da olaya böyle baktığı için başarılı olduğumuza inanıyoruz. Yani daha öncesinde böyle hani mezat olaylarının içinde hiçbirimiz değildik.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Spontan gelişen şeyler.
Ya ha zaten bir şey söyleyeyim mi?
Biraz kişilik, karakter, hayata bakış açısı.
Senin burada evet mezatı sunman falan gerçekten muhteşem bakın. İnanılmaz akıcı sunuyorsun ve insanlar var ya bak günlük izliyor ve her gün izliyorlar. Yani diyorlar ki bugün nerede mesela bir gün gelmedin ya mesela Murat geç senin yani yeğenim falan.
Evet, sağ olsun bayağı sevenimiz varmış. Evet.
Olcay <laughs> nerede? Olcay niye gelmedi falan. Bizim başımızın eti yiyor insanlar yani. Hani o kadar alıştılar ki sana.
Güzel, sevilmek güzel, sevilmek güzel.
Ha
Güzel şeyler bunlar, güzel duygular.
artı onu diyeceğim. Onu sunmandan ziyade senin karakterinle ilgili gerçekten çok inanılmaz olumlu bir imajın oluştu. Ve haklı olarak oluştu bu.
Sağ olsunlar.
Yani orada hani insanlara karşı tavırların, işte yaşlara tavrın, çocuklara tavrın ve bunu çok güzel doğal da yaptın hep. Gerçekten.
Şöyle söyleyeyim,
Yani orada hiçbir yapmacıklık olmadı yani hiçbir videoda onu görüyoruz.
ekip olarak iyi ailelerin
Hı.
yetiştirdiği çocuklar olduğumuza inanıyorum ben burada. Benim yani sırf benim bakış açım değil, ekibimin bakış açısı da böyleydi. Bu da tabii bizi insanların biraz da hani gözünde sevgiye ve saygıya itti sanırım.
Tabii tabii.
Biz de bu anlamda şeyiz, çok mutlu olduk.
Kesinlikle,
Sevilmek güzel bir şey. Çok sağ olsun.
kesinlikle öyle.
Hepsine ayrı ayrı ekibim ve kendim adına teşekkür ederim.
Ve her gün şunu söyleyeyim size, her gün kameranın önünde olup da her gün bu işi yapıp da zaten herhangi bir negatif bir şey oluşturmamanız mucize gibi bir şey aslında. Çünkü bir tane hata yapsanız bakın bir tane ağzınızdan bir şey kaçsa yani sosyal medya öyle bir şey hakikaten. Adam bitirirler ama hakikaten maşallah yani ben bir yıldır kesintisiz çekiyorum bu videoları.
Doğrudur.
Maşallah hiç öyle yani hani kriz anlarını müthiş yönettiniz. Yani böyle olabilecek bir sıkıntıda hemen müdahale ettiniz. Olaya çok hakim oldunuz. Yani o çok güzel gerçekten.
Ya şöyle söyleyeyim, inanın bunların hepsi spontan gelişen şeyler.
Tabii ki, tabii ki.
Düşünerek, tasarlayarak zaten hiçbir şey yaşayamazsınız. Anlık yaşıyorsunuz her şeyi.
Aynen öyle. Ha.
Sizin de düşünceniz açısından teşekkür ederiz size de.
Yok, kesinlikle öyle. Yani ben gerçekten tabii canım, çok çok güzel bir şey.
Güzel, ne mutlu bize, mutlu olduk yani bu düşünceler açısından.
Bir şey söyleyeyim. Gerçekten fanlarım var şeyde şu an. <laughs> Sosyal medyada.
Doğrudur.
Şimdi o noktaya geleceğim. Az önce bir yok ayrılıyorum falan gibi bir şey duydum da yani onu söylemek ister misin bilmiyorum.
Şimdi şöyle hani başında da söylediğim gibi 5 sene gibi bir geçen zaman var.
Ha ha.
Artık bize de yorgunluk vermeye başladı.
Çok yorucu bir süreç oldu herhalde, değil mi?
Çünkü hakikaten yorgunluk vermeye başladı.
Hı.
Biraz da hayatta şey oldu yani böyle nasıl anlatayım, rutine bağladı. Çok rutin bir adam değilim ben zaten.
Kendinize zaman zaman ayıramamaya başladınız, değil mi?
Aynen. Zaman ayıramıyorum. Ya ekibimde ben de zaman ayıramıyoruz.
Tabii.
Yorgunluk da hissetmeye başladık. Bazı şeyleri zirvede bırakmanın güzel olduğuna inanıyorum.
Geçen dedin ya ben işte bir Marmaris'e falan gittim 2-3 günde. Ben 5 yıldır tatil yapmıyorum dedin. Gerçek mi yani hiç?
Evet, evet doğrudur.
5 yıldır ayrılamadın yani.
Ya bayramların haricinde biz ekip olarak tatil yapamadık. Yani şöyle söyleyeyim, bayram tatili diyelim ki 4 gün, biz onda bile tatil yapamadık.
Hmm, evet.
Yani bayramın birinci günü ve ikinci günü mezat yapmadığımız için biliyorsunuz.
Ha, hazırlıklar geçiyor. Bir
Ailemizle bir yere gidemedik, bir hoş sohbet edemedik.
aynen.
Yani bunların hepsi etken.
Tabii. Sonrası için de hazırlık yapmanız lazım. Bir gün sonra.
Yani program yapamıyorsunuz kendi hayatınızda.
Evet ya, o kötü.
Buradan uzağa gidemiyorsunuz. Hep eliniz kolunuz bağlı.
Evet.
Onun dışında yani sırf şöyle de söyleyeyim, bu işte işin içinde mezattan falan ibaret değil yani.
Ha,
Sadece arkadaşların seyrettiğinden ibaret değil.
bu görünen yüzü bu.
Tabii canım, hani biliyorsunuz ki aşağıda bir çay ocağı var.
Bu insanların gördüğü kısmı sadece.
Oradaki çalışanlar bize bağlı, işletmesi bize ait.
Tabii ki. Tabii ki.
Ondan sonra oradaki müşterilerle ilgilenmek zorundasınız.
Aynen öyle.
Çalışanınızla ilgilenmek zorundasınız.
Burası büyük bir yönetim şeyi aslında. Yani bir baktığın zaman.
Tabii işimiz kolay değil aslında. Yani dışarıdan göründüğü gibi çok kolay bir şey değil.
Ha, ha,
Açıkçası gün boyunca zaten hani arkadaşlarımız, ortaklarımız, balıkçı arkadaşlarımız çalışıyor.
ha. Hmm.
Gün boyu balık geliyor buraya, onları kayıt altına almanız lazım.
Ha, tam onu demişken.
Balıkhaneye gidecek kısım var. Gecenin 4'ünde gelip bizim arabamızda yani sattığımız balık bundan ibaret değil.
Ha,
Balıkçımız çok çalışkan.
ha.
İşini profesyonelce yapıyor. Gece 4'te bile biz Buca kaynaklar haline balık gönderiyoruz. Yani bunun haricinde.
Birçok bilmeyen insan şunu söylüyor da orada ben de bir toparlama yapayım. Bu kooperatif aslında buradaki barınaktaki tekne sahipleri üye.
Evet.
Temel olarak herhalde, değil mi?
Ticari faaliyet gösteren tekne sahipleri ve balıkçılık vasfını üstünde yürüten.
Ha. Siz de onların denizden tuttu, deniz balıklarını burada satıyorsunuz.
Biz de onların yönetim kuruluyuz.
Ha.
Bizi bir seçim sürecinde geliyorsunuz buraya.
Evet.
Ve ortaklarınız sizden memnunsa nasıl bir belediye seçimi oluyorsa orada da oylama oluyor.
Ha. Ha.
Onunla geliyorsunuz.
Onlar da bizi 4-5 senedir işte takdir etti. Sağ olsunlar.
Ya satılan balıklar bu teknelerin balıkları değil mi?
Geldik. Tabii.
Başka dışarıdan herhangi bir balık söz konusu değil yani.
Hayır hayır. Şimdi zaten onun kanunda da yeri yok.
Ha.
Dışarıdan yani sizin ortağınız olmayan insanların balıklarını mezat alanında satamıyorsunuz.
Çünkü çok polemik oluyordu, ondan sordum onu. Tamam. Sadece kooperatifin ürünlerini satmakla.
Tabii. Sadece kooperatifin ortaklarının ürettiği ürünleri biz burada mezat alanında satıyoruz.
Ha.
Öyle diyeyim yani.
Aynen. Ki mesela bazıları şey söylüyor. Ya işte balık kaldı falan. Ben de diyorum ki balık kalmaz. Sonuçta balık haline zaten bunun belki %90'ı zaten oraya gidiyor değil mi?
Aynen aynen. Şimdi şöyle de bir şey var.
Geceden.
Farkındaysanız hani bir rayiç bedelle balık açılıyor.
Ha.
Yani hem arkada olsun toptan fiyatı hem parakendeye geçtiğimizde bu balıkların hepsinin bir rayiç bedeli var.
Aynen öyle.
Biz de onların dışına çıkmıyoruz.
O da sanki bir toptan fiyatı gibi değil mi yani? Öyle hani piyasadaki fiyattan uygun sonuçta burası. Her zaman ilk elden satıyorsunuz.
Yani biraz da biz ekip olarak biraz da halkçıyız.
Ha.
Yani hem balıkçımızı hem de halkımızı düşünen taraftayız.
Aynen. Aynen öyle.
Mantalitemiz bu. Her iki tarafa da faydalı olmak açısından bu tutum içindeyiz.
Bir dengeyi kurmak.
Evet, bir denge içinde tutmaya çalışıyoruz işi. Ha, tabii bunu kötüye kullanan insanlar illaki vardır.
Aynen.
Ama biz o tarafta değiliz yani, öyle değil.
Ha. Peki yeni dönemde seçimler yaklaştı. Ne zaman kooperatif seçimi?
Bizim şimdi bayramdan sonraki ilk pazartesi günü şeyimiz var, genel kurulumuz var.
İlk pazartesi.
Ama biz ekip olarak aday değiliz.
Ha. Kesin mi bu yoksa
Kesinleşti yani, kesin.
daha düşünme aşaması mı acaba diyorum?
Yo yo, hayır, düşünme aşaması değil, kesin.
Değil. O bir ciddi mi diyorsunuz?
Kesin, aynen.
Aa.
Çünkü hepimiz bir kendimize şey yapmaya başladık.
Ha.
Ekip olarak dinlenelim, bir tatil programı bile yapmaya başladık yani.
Ha, bir dinlenelim mi diyorsunuz? Ciddi.
Tabii tabii.
<laughs> O millet çok üzülecek ya buna şimdi.
Aynen, ben alıştırmaları falan yapıyorum.
Eğer bu röportajın sonunda eğer kalıyorum deseydi millet çok mutlu olacaktı ama şimdi burada epey mutsuz olacak şimdi röportajın sonunda.
Sağ olsun Fatih kardeşim şey yapıyor. Ama inanın şimdi öyle bir duruma geldi ki olay.
O kötü oldu.
Biz şu an ekip olarak bu olayın bu konunun zirvesinde olduğumuza inanıyoruz.
Hı. Doğru. Hı.
Yani bu şey yapamayacağız burada yani. Nasıl anlatayım?
Çok mütevazı olamayacağız diyorsunuz.
Mütevazı olamayacağız bu konuda. İyi yaptığımıza inanıyoruz.
Haklısın. Kesinlikle öyle.
Adaletli, hakkaniyetli yaptığımıza inandığımız bir mevzuat.
Kesinlikle öyle. Şöyle söyleyeyim, bu işi siz iyi yapıyor olmasanız biz zaten her gün bakın biz de mesai yapıyoruz artık sizinle.
Yaptığımız iş. Şeyde yani şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Bir daha buraya gelmeyeceğiz anlamına gelmiyor bu.
Ha, onu soracaktım.
Ama bizim de bir dinlenmemiz lazım. Belki seneler sonra gene bir arada olabiliriz.
Tekrar dönebiliriz. Ha.
Allah sağlık sıhhat verirse, ömür verirse vermemiz lazım.
Ha, bir ara verelim diyorsunuz yani. Onun zamanı geldi gibi mi?
Eskitmeyelim kendimizi ya. Hani biraz dinlenip başka bir enerjiyle gelmek daha başka bir şey.
Ha. Peki şeyden endişe duymuyor musunuz mesela? Şimdi gittiniz. Sonuçta siz artık buranın bir parçasısınız yani ve ciddi bir parçası oldunuz.
Tabii tabii, kooperatif hepimizin.
Ha.
Kooperatif hepimizin. Bizim kooperatifimiz.
Yarın sistem bozulur, işte bilmem şu olur bu olursa.
Şöyle söyleyeyim, Diğer gelecek yönetim kurulundaki arkadaşlarımız da layığıyla bu işi yapmaya çalışacaktır.
Yapar değil. Ha.
Onların eksikleri ve gedikleri olduğunda bizden bir yardım talep ederlerse biz ekip olarak gene arkalarındayız.
Siz yine ederlerse.
Neden derseniz sonuç itibariyle bu kooperatif hepimizin
Ha. Aynen öyle. Doğru diyorsun.
yarı yolda bırakacak falan değiliz. Ama bundan sonra arkadaşlarımız bu görevde olacak. Nasipse kimeyse artık yani kim aday olur
Evet, evet, evet. Ha. Ha.
başkanlığa ya da ekibine bizim genel kurulumuzdaki arkadaşlar, diğer balıkçı arkadaşlarımız ona göre bir karar verirler.
Ha.
Doğru karar vereceklerine inanıyoruz biz bu anlamda ama şöyle net bir şey var.
İnşallah tabii.
Dediğim gibi hani kooperatif hepimizin kooperatifi, biz de bu kooperatifin ortaklarıyız ve üyeleriyiz.
Ha. Ha.
Kooperatifimizi her zaman her yerde
Ay, yine bir şekilde kooperatifin içinde olacağız ama.
o anki şöyle söyleyeyim, o anki yönetim kurulu eğer ki bir yerde problem yaşayıp bu anlamda bize destek gösterir misiniz derse oluruz.
Ha.
Burada sıkıntı yok.
Tabii. Ama biz biliyoruz her şeyi biz yaparız derse de karışmayız.
Ama yok öyle bir şey bizlik yok şimdi.
Karışmayız diyorsunuz. Olmaz mı diyorsun?
Şöyle nasıl biz diğer yönetim kurullarından bu görevi alıp daha iyi ne yapmaya çalıştığımızda onlar bize karışmadıysa biz de onlara karışmayacağız tabii ki.
Hmm. Aynen. Anladım tabii.
Yani o işin şeyi sorumlusu onlar olacak bundan sonra.
Talep gelirse doğru, doğru, doğru. İyisiyle kötüsüyle doğru diyorsun.
Öyle değil. Aynen öyle.
İyi.
Aynen öyle ama zor durumda oldukları zaman tabii ki biz de buranın ortakları olarak onlara yardımcı olacağız.
Hmm.
Öyle değil.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun gerçekten.
Sizin de emeklerinize sağlık.
Dediğim gibi
Yani şöyle söyleyeyim.
çok sağ.
Bahsettiğiniz sevgi ve saygıya sizin sayenizde de aynı zamanda ulaşmış olduk.
Evet. Evet. Onu ben bakın birkaç şöyle mesajlar geldi. Çok da hoşuma gitti gerçekten. Birkaç kişi dedik, birkaç değil. Çok fazla kişi zaten inanılmaz olumlu eleştirilerde bulundu sizinle ilgili.
Sağ olsunlar.
Birkaç dedi ki ya dedi ülkemizde dedi halen böyle insanlar var mıydı gerçekten dedi. Ne kadar mutlu oldum ya dedi böyle insanlar böyle ortamı gördükçe dedi.
Evet.
O beni de gerçekten çok mutlu etti. Çünkü <clears throat> ben de biraz hani ümidimi kaybetmek üzereydim.
Bizi de
Ülkeyle ilgili, toplumla ilgili.
yok canım, iyi insanlar var hayatta.
Hani var. Ha.
Bu düşünceye de sahipse diğer hani kameradan sizin canlı yayınınızdan izleyen arkadaşlar ne mutlu bize diyelim yani.
Evet, evet. Var işte ama işte o tür insanların sesi az çıktığı için azınlıkmış gibi duruyor. Aslında dediğiniz gibi belki çok fazla insanımız var öyle doğru düzgün ama
Belki yani şimdi toplumda da problemler var ya işte böyle kötü insan sayısı biraz sanki çoğaldı gibi geliyor bana da.
sesi çıkmıyor yani. Var, var. Ha.
Ama oradaki işte toplumdaki iyi insanları kötü davrana davrana artık kendinize benzetmeye
Evet, evet.
başlıyorsunuz. Aslında toplumda çok güzel, iyi insanlar var.
Aynen öyle.
O kötü insanlar da onları kendine
Ben size bir şey söyleyeyim. Sırf şu örnek davranışınız bile benim için gerçekten 10 numara bir işti.
benzetmeye başlıyor. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kesinlikle yani. Hani diğer yaptığınız işler şu zaten onlar tamamında çok başarılısınız. Ama bu kısmı benim için gerçekten çok çok önemliydi.
Sağ olun.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bugüne kadar ki bizleri de çok güler yüzle karşıladınız.
Çok sağ olun.
Biz gene buradayız ama biz balıkçıyız.
<laughs> Doğru.
Yani biz bu görevi yönetimsel olarak yapmayacağız ama
Aynen. Belki bir gün beni balığa da götürsünüz ya.
Gideriz.
Allah Allah. Şöyle yanınızda çekerim, şöyle bir şey yaparız.
yani
Şey de yaparız.
Ha.
Şimdi doğal olarak hani biraz biz kendimizi geri çekip dinleneceğiz ama sonuç itibariyle ekmeğimizi kazandığımız için burada balıkçılık yapmaya devam edeceğiz.
Ha. Aynen. Ha. İşimize devam edeceğiz. Ha.
teknelerimiz burada yani.
Şöyle şey ara sıra hani isterseniz Fatih kardeşimin de benim de tuttuğumuz balıkları da şey yapabilirsiniz yani.
Tabii tabii ben ha. O da çok ilgi çekici bir içerik. Yani insanlar çok merak ediyor. Balığın tutulmasını, işte ağlarla gelmesini, işte oltaya gelmesini falan.
Abi onu ben de merak ediyorum.
Ha.
Ben de mesela o tip videoları ben de seyrediyorum.
Ha.
Yani ben balıkçıyım ama ben de seyrediyorum gene yani.
Kendi <laughs> kesinlikle çok güzel.
Yani.
Onun için ben de yıllardan beri kendim de işte tekneyle balık avları yapıyorum. Onları paylaşıyorum. Ama biz tabii beceremiyoruz bir noktaya kadar. Biz mercan, karagöz, çupra yani en fazla.
Şimdi Fatih kardeşimle bir gün gider vole diye tabir ettiğimiz ağ atıp lidaki, kefal, sarpa, işte efendime söyleyeyim istavrit, mırmır çeşitliliği, o potansiyel fazla zaten yani.
Ha. Ha. Aynen. Evet.
Şeydeki ağda çıkacak balık potansiyeli çeşitliliği de fazla.
Evet.
Onu Fatih kardeşimle bir video çekip yaşayabilirsiniz.
Aynen. Süper olur var ya.
Hani ağın atılması, kaldırılması balıklar gelirken
Tabii tabii. Ya ben var ya o ağdan gelen balıkları bile izlemek o kadar keyifli oluyor ki.
nasipse
Tamam mı? Ne gelecek falan diye o gelirse.
Özellikle gelirse çok keyifli. <laughs>
benle de paragatı yaşarsınız.
Süper oluyor. Ha. Ha. Siz Paragat da çok güzel.
Bir gün ben atarım, siz kaldırmaya gelirsiniz.
Aynen öyle.
Şey yaparsınız hani gelen levrekleri çekersiniz bu sefer.
Vallahi süper olur var ya. Harika olur. Ha.
Şimdi mütevazı davranamayacağız dedik ya, gene ukalalık gibi olmasın da biz balıkçılıkta da iyiyiz yani şey değiliz.
Ah, tamam. O yok ya estağfurullah yok canım. Yok senin tuttuğun özellikle kasalar görüyorum.
Evet.
Diyorum nereden tutuyor yani? Şimdi ötedeki balıklar bir farklı, sizin tuttuğunuz kasa bir değişik. İri iri balıklar böyle çupralar, levrekler falan.
Yani biraz böyle şey çeşitlilik de getirmeye çalıştığımız için onun ayrı bir mücadelesini verdik biz ekip olarak.
Hmm.
Hani belli hani böyle standart balıklar olmasın, hep lidaki, kefallı, ısparozlu, sarpalı gibi.
Ha. O da emeğin bir sonucu değil mi sonuçta yani?
Tabii canım yani.
Hani belki uzak gidiyorsunuz, belki çok
Tabii tabii.
O ağ açık bir ağ.
yoruluyorsunuz. Ha.
Elek olarak düşün.
Ha.
Açık bir elek. O ağ balığı yoksa da boş geliyor ama.
Ha, riski de var. Bir o kadar.
Riski var.
Tamam.
Var.
Ya elek düşün. Biri un eleği, biri pirinç eleği.
Ha.
O büyük balıkların hepsi büyük elekte kalıyor. Eğer o büyük balık yoksa boş.
Ama işte başarı biraz da riske girmekle alakalı bir şey zaten. Ona gir, hayat risk.
Hayat riski zaten yani.
Onu iyi yapıyorsunuz.
Aynen.
Size bir şey söyleyeyim. Ben ilk geldiğimde bir şey söyleyeyim mi? Ne düşünmüştüm biliyor musunuz? Ya dedim hepsi film artisti gibi adamlar bunlar. Sen, Fatih ve Cüneyt.
Allah razı olsun.
Ya dedim şuraya kamera koysan dedim, çeksen dedim. Bayağı bir film seti gibi olur burası dedim. Ya dedim nasıl balıkçı bunlar? Bak ciddi söylüyorum. Bak içimdeki şeyi direkt size söylüyorum şu an.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Aa, çok şaşırmıştım yani.
Güzel düşünce.
Hani klasik böyle bir balıkçı görüntüsü yok. Hani arkadaşlar şey için söylemiyorum bunu, yanlış anlaşılmasın da.
Yok canım, estağfurullah.
Hani klasik balıkçı dediğimiz hani bellidir, belli bir tipi vardır, değil mi?
Evet abi artık şey kalmadı.
Doğru mu? Ha.
Yani taksi şoförü de eski taksi şoförü değil, balıkçı da balıkçı değil, çiftçi de çiftçi değil.
Ha, <laughs> hayır. Değil.
Yani Alsancak'a git çiftçiyle beraber aynı masada otur. Yemek ye artık yani şeyler.
Ama hakikaten sizler bir de hepiniz böyle herhalde ekip olarak böyle bilerek mi bir araya geldiniz?
Ekip olarak öyle.
Ne yaptınız anlamadım ama.
Yo, bir de yani şimdi bir yeri temsil ediyorsunuz.
Ha.
Biz biraz daha dikkatli olmalıyız bu anlamda.
Doğru. Ha.
Sonuç itibariyle balıkçımızı temsil ediyoruz.
Tabii tabii. Hı. Tabii canım.
Yani böyle olmalı diye düşünüyoruz ekip olarak.
Aynen.
Öyle olmalı.
Tamam. <laughs> Yo, yo, güzeldi. Her şey çok güzeldi. Ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.
Herkese de, bizi izleyen herkese de selam olsun.
Ha. Herkesin çok fazla selamı geliyor gerçekten.
Bizi güzel yorumlarıyla çok mutlu ettiler.
Ha. Evet.
Ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ederiz.
Sinop gelmiyor. Gelmeyeceğim ben.
Sevmek ve sevilmek güzel. Biz biraz da duygusal insanlarız.
Aynen.
Böyle şeyler insanın içini kıpırdatıyor.
Herkes ha. Kesinlikle.
Güzel şeyler bunlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar.
Ben videoyu akşam yapacağım demiştim ama şimdi şöyle bir ters köşe yapacağım insanlara. Normalde balık videosunu şimdi yayınlıyordum.
Kalan bir şey var mı?
Şimdi direkt bu eve gideceğim, bu videoyu yayınlayacağım.
Kalan bir şey var mı?
Millete bir sürpriz yapacağım şu an. Balık videosu sonra yapacağım çünkü herkes şimdi benden şey bekliyor, normal videoyu.
Hayırlısı olsun. Evet.
Bir sürpriz yapacağım, sizi görsünler istiyorum.
Hayırlısı olsun herkesin adına.
Çok da merak ettiklerini düşünüyorum. Tekrar hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Şurada elinize sıkmış olayım. Fatih Bey,
Çok sağ ol.
Abi sağ ol, görüşürüz.
çok teşekkürler. Gerçi ayrılıyor gibi olduk ama tamam.
Yok, buradayız.
Yok yok, buradayız.
Bayrama kadar zaten buradasınız.
Bir araya geliriz. Bayrama kadar buradayız.
Bayramdan sonrası dediğim gibi.
Nasipse.
Tamam. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Allah'a emanet.